Evet arkadaşlar, Ümraniyespor kariyerimizin beşinci bölümünden herkese iyi akşamlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sıradaki maçımız Antalyaspor'la. Ee, bildiğiniz üzere önceki bölümde takım revire dönmüştü. Kartal sakatlanmıştı, Epureanu sakatlanmıştı. Ee, ve bizim için gerçekten sıkıntılı anlar başlamıştı. Bakalım bu bölümde de aynı şey devam edecek mi? Antalyaspor'la içeride oynuyoruz. Mrsic geleceği hakkında konuşmak istiyor. Mrsic takımda nüfuzlu bir oyuncu hocam. Kaç yaşında Mrsic? otuz beş yaşında mı kanka? Seninle imzalayamam ben. Seninle nasıl imzalayayım oğlum ya? Sezon bir bitsin o zaman hocam. O kadar beklemek istemiyorsan sana o sözü veremem. Ee, vallahi kusura bakmayın ama bunu yapmak zorundaydım. Çünkü otuz beş yaşındaki adama bu sözleşmeyi verirsek yani bu işin önüne geçemeyiz abi biz. Ankara Gücü gelmiş kupada da. Şu Antalyaspor maçını bir geçelim de abi. Ondan sonra ne yapacağımıza bakarız. Antalyaspor, umarım Saki kırmızı kartlı. Lenyani'yi al abi. Avunu'yu ortaya al. Saki'yi çıkart. Alisson Dos Santos burada. Ee, başka abi yedek yok takımda. Şunlara bak ya. Gerçekten Kayode, Sado, Mrsic, Umut, Avunu, Oğuz. Gerçekten takımda yedek yok ya. Ya Geraldo'yu oynatsam mı acaba ya? Sağda. Ortada kaç oynuyor? Ama Mrsic de iyi oynuyor ortada ya. Full yükselişte ya Mrsic de. Neyse böyle bir başlayalım yine biz. Duruma göre bir şeyler yaparız. Hadi çocuklar. Hadi çocuklar. Siz bir şeyler ayarlarsınız ya. Yani Antalyaspor'u yeneriz herhalde ya. İçeride oynuyoruz. Yani yenmemiz lazım artık. Çok saçma sapan puan kayıpları yaptık. Artık en azından Avrupa istiyorsak yapmamız lazım yani bunları. İçeride de Antalyaspor'u yeneceksin kardeşim. Avrupa istiyorsan bunu yeneceksin yani. Hadi çocuklar.
Oğuz, Kayode. Kayode. Kes oğlum içeri. Mırs aslanım. Bu kadar işte ya. Bu kadar abi ya. Offside falan yok hocam. Ne offside? Adam buradan vurdu topa ya. Gol abi. Adam topa burada vurdu hoca. Yani saçmalama. Yani bu kadar da olmaz abi. Ona offside çalsaydınız zaten alt F dört direkt ya. Bütün seri, Ümraniye serisi biterdi yani. Geldim ikinci. Umut bu kadar. Abi bu kadar ya. Abi neredesiniz ya siz? Kaç maçtır beyler? Yapacağınız şu ya. Yazar mı Oğuz? Yazamadı. Süpersiniz çocuklar. Hmm. Doğukan Sinik. Güzel. Bravo Doğukan. Bravo bravo bravo. Çok iyisin. Hep böyle devam et. Hep böyle devam et. George Mrsic, Oğuz, Umut, George, Lenyani, Lenyani direkt. Ah lan. Ah lan. Süpersiniz çocuklar. Aynen böyle devam. Mrsic, Avunu, Valentin George. Kayode tek oğlum köşeye. Yapma ya. Yapma ya. Ya abi. Offside hocam ya. Pozisyon offside. Gol geçerli. Ya Serkan'ın böyle bir sıkıntısı var abi. Çeldiği bütün topları önüne atıyor ya. Penaltıda da aynı şeyi yaptı geçen maç. Hadi ya abi, her maç böyle öne geçip artık yani yeter ya. Böyle bir şey olmasın. Maçı artık kazanalım ya. Süpersiniz hadi çocuklar hadi. Bir kontra Serkan. Golü maç. Avunu. Dos Santos, Lenyani, Valentin.
Ya oğlum bak yine garip garip hareketler yapmaya başladınız kanka ya. Gir şu araya artık. Oy. Oğlum adam ne vurdu lan? Devre arasına güzel. Beyler hadi ya hadi. Kötü oynayan birisi var mı? Bakalım. İlerisi full artı full. Çok iyi yani, güzel. Kötü oynayan kimse yok şu anda. Herkes iyi. Bir böyle devam edelim. Takımla hiç ellemeyelim, bakalım ne olacak. Dos Santos, Oğuz, Kayode, Popov. Gelir mi lan direkt böyle başlar başlamaz bir gol? Gelir mi lan? Valentin'den geliyor o gol. Çok iyi, çok iyi. üç bir olması mükemmel oldu bizim için. Mükemmel oldu abi. Süpersiniz çocuklar. Ya abi böyle garip garip goller nasıl yiyoruz biz? Kafayı yiyeceğim ya. Bize yok abi. Bize rahat maç izlemek var ya gerçekten haram ya. Süpersiniz falan diyeyim de yani çocuklar morali düşmesin. Öndeyiz sonuçta. Of. Hadi çocuklar ya. Valentin al yürüyüş topu ya. Süpersiniz, hadi devam. Oğuz var ya öldü öldü. Öldü gerçekten. Ama orta sahada alabileceğim adam yok yani. Çok ellemek istemiyorum. Çünkü bir de dengeyi bozmak istemiyorum. Kalmış dört dakika. Çocuklar halleder ya. Halleder ya. Yemezler ya. Oh be. Sonunda bir galibiyet yüzü gördük ya. Sonunda bir galibiyet yüzü gördük ya.
Bakalım sıradaki maç Sivas. Gerçekten sıkıntılı maç. Umarım geçeriz ya. Fener dört sıfır yenmiş. Güzel. Alanya Galatasaray. Icardi yine kurtarmış Galatasaray'ı. Oğuz'a teklifler yapılmış. Abi bu paraya Oğuz'a değmez ya. Ya o paraya gitmesine değmez. Şu Sivas deplasmanında bir geçseydi iyiydi ya. Bakalım. Abi bizim herhalde bir kurşun mu döktürsek takıma, ne yapsak ya bu? Oynayan oynamayan herkes sakatlanıyor abi. Gerçekten çok anlamsız ve garip bir durum yani ya.
Sivas Ümraniye. Of. Sivas deplasmanı zor maç ya. Zor maç gerçekten. Kayode ile Popov iyi anlaşamıyorlarmış. Harbi mi ya? Oğlum Popov da iyi ya. Şimdi ne yapacağız ki? Kayode zaten çok iyi. Hmm. Ya vallahi bir deneyeceğim böyle. Olmazsa Serkan'ı alacağım. Başka çarem yok. Başka hiç çarem yok. Mecbur alacağım yani. Soyunma odası, taktikler. Şunları da ayarlayalım. E yani bakalım hani Sivas deplasmanı zordur ya. Ama elimizden geleni yapacağız her maçta olduğu gibi. Umarım bir üç puan daha alırız ya. İyi oynuyoruz aslında şu anda. Saki nereye oğlum ya? Oğuz golü maç güzel. Kayode yürü oğlum. Mırsiç güzel. Oğuz oğlum nereye vuruyorsun ya? Ya şak oğlum kafayı mı yediniz ya? Ne biçim paslar atıyorsunuz ya? Helal lan Oğuz. Kayode bir çalım tık Mırsiç gol güzel. Güzel. Ulan Mırsiç de imzalasa mıydık? otuz beş yaşında falan adam dinlemiyor yani. Harbi formda. Süpersiniz çocuklar. Geldi mi o frikik golü? Geldi. Ah lan direkten döndü.
Süpersiniz diyeceğim. Oy, iyi de vurdu ama neyse oğlum iyi oynuyoruz ha bak. Genelde iyi oynadığımız maçlarda hiç hoş şeyler yaşanmıyor ama. Lenyani, Popov, Oğuz, Dos Santos. Hadi oğlum ilk yarı bitmeden devreye iki sıfır önde. Hadi iki sıfır önde bitirelim hadi. Yazarız bir tane ya. Yemeyeydik iyiydi yazmaktan ziyade. Helal lan Popov. Çok iyi müdahale. Soyunma odası. Hadi çocuklar iyiyiz. İyiyiz hadi. İyisiniz. İyisiniz. İyisiniz hadi. Adamlara bak. Bir kırmızı görseler on numara olur ha. Saki, Dos Santos, Oğuz, Valentin George. Tık. Umut. Ah lan. Oğlum bir tane daha yazmamız lazım ki bak maç sıkıntıya girebilir ya. Abi bu Saki ne yapıyor ya böyle? Güzel. Gelir mi bir ara top? Abi adamlar kafayı yemiş ya. Ne biçim pas atıyorlar aga bunlar. Ya ben başıma geleceği biliyorum abi ya. Gerçekten biliyorum ya ben başıma geleceği. Gerçekten ben başıma geleceği biliyorum yani ya. İşin yoksa şimdi ikinci, ikinci şeyi bulmaya çalış, golü.
Ne yani Saki, Valentin, Oğuz, Valentin, Oğuz, Popov. Valentin vur oğlum şu top. Aslanımsın benim be. Helal lan sana. Oğlum sen var ya, ulan biz seni ilk haftalarda nasıl oynatmadık diyeceğim. Ama ilk haftalarda hep galibiyet aldık. Fakat bunun seninle bir alakası yok belli ki. Güzel. Hadi çocuklar, süpersiniz. Şu maç şöyle bitirin. yirmi bir tane şut çekmişiz kanka. yirmi iki oldu. Şu maçı artık kazanalım ya lütfen. Kazandık mı? Kaza oh be oğlum, Sivas deplasmanı var ya, harbi sıkıntıydı ha. Gerçekten kazanmamız çok iyi oldu. Kazanmamız çok iyi oldu abi. Tekrar umutlarımı yeşerttiler. Sizin benim umutlarımı yeşertmeye ne hakkınız var lan? Fener yalnız evinde yenilmiş. O da gözden kaçmadı Beşiktaş. Şamarlamış. Av- Avrupa bizim için hayal değil ya. Maç eksiğimiz var. Yani bir galibiyet alsak şurada yirmi yirmi beş hayal değil hala. Şampiyonlar Ligi bile hala hayal değil ya. Şampiyon yani zor tabii de. Yani tabii ama neden olmasın? Neden olmasın yani? Kimi gözlemlemişiz? Scarione. Yok abi, değmez. En kötü performans gösteren Kitsiou'ymuş Süper Lig'de. En kötü savunma takımı Kayseri'ymiş. Bu Kayseri bizi yendi bu arada. Onu da belirtmek isterim. Neler yaşadık neler. Oğuz bir sıkıntısı hakkında bizimle konuşmak istiyormuş. Oğuzcum konuşalım. Hmm, şöyle bir şey diyelim ya. Oğuz'u satamam abi. Oğuz'u satamam ya.
Antonio Mrsic. Ya abi git. Yani. Reddediyorum ya hepsini. Hepsini reddediyorum. Kalacaksın abi ya. Çok gitmek istiyorsan sezon sonunu bekle abi. Sözleşmen bitmeden seni satmayacağım abi. Sözleşmesi bitsin sonra gitsin. Zaten on kuruş para geliyor. Onunla hiçbir şey de yapamayız. Sözleşmesi bitsin abi. Ondan sonra nereye gidiyorsa gitsin. Beşiktaş üç bir. Beşiktaş da iyi gidiyor ha aslında. Abubakar var ya. Gerçekten oyunun hileli çarı. Normalde yani gerçekte de hileli çar da. İşte. Ankaragücü maçı. Türkiye Kupası. Dördüncü tur. Aslında UEFA şey Türkiye Kupası'nı kazanıp da Avrupa'ya gidebilir. O da var yani hani. İşin bir de o kısmı var. Kayseri Fenerbahçe maçına bak şimdi. Evlere şenlik abi. Gol yağmuru olur muhtemelen. dört üç, beş üç, altı üç, altı dört, altı dört bile bitebilir yani falan. Bol gollü olur diye tahmin ediyorum. <laughs> Abi gerçek mi ya? Ya gerçekten ben daha var ya ağzımı açmıyorum. Ne bok yiyorsanız yiyin yani abi. Ben daha ağzımı bile açmıyorum. Arkadaş gol olmadı maçta ya. Bol gollü olur dediğimiz maçta bir gol olmadı. Bol golü geç. Gol olmadı ya. Bir de Kayserispor yani ligin en kötü savunma takımı. Ve karşısında Fener. Bir şey demek istemiyorum abi ya. Ben ağzımı açınca çok hoş şeyler olmuyor çünkü. Evet arkadaşlar, Ankaragücü maçı üçüncü tur ma- şey dördüncü tur maçındayız. beşinci bölümlük bu kadar diyelim. altıncı bölümde bu Türkiye Kupası maçıyla başlayalım ve Hatayspor maçıyla devam edelim. Ardından da Ya Allah nasip diyelim yani. Artık önümüze kim gelirse geçmeye çalışacağız. Çünkü bu saatten sonra puan kaybına pek tahammülümüz yok. O zaman herkese iyi akşamlar diliyorum. altıncı bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.